Murat bu hafta izinli. Yani evde. Çünkü iki kaburgasını kırdı. O yüzden bu hafta birlikteyiz. Evde olacağız. Evde derken dışarı çıkmaya yani gezmeye çıktık yine de. Bu şekilde. Size yolları göstereyim, çok güzel.
Gördünüz mü ne yaptırıyor bana?
<laughs>
Normalde evde dinlenmem lazım.
Sen de istiyorsun.
Buraya götür, şuraya götür, buraya götür, şuraya götür. Yani. Ha.
Oraya gidelim, buraya gidelim, bunu yapalım.
Ben de eşimi çok sevdiğim için hayır, hayır diyemiyorum.
Oo. Oo. Geldik. Şimdi arabadan çıkacak.
Ata bindireyim mi seni?
<laughs> At dediğini ne biliyor musunuz? Bu atlı karıncalar. <laughs> Oyuncak.
Luna Park.
Aynen. Bunu çöpe mi? Giderken at. Geldik. AVM'ye geldik. Bu arada makinemi almadım. Telefonla çekiyorum şu an. O yüzden böyle kadrajı falan kötü olabilir. Maalesef. Aa, oui. Şeylerimiz buraya geliyoruz. Hadi go. Ne yaptık şimdi?
Şimdi eşime gözlük aldık.
Evet, güneş gözlüğü aldık. Güzeldi.
Selin miydi?
Aynen. Selin markası.
Selin mi?
İşte numaralı olduğu için onun siparişini verdik. Eve geldik. Bu arada saat kaç? 7'yi geçti. O yüzden her yer kapalı.
8'e 20 dakika var.
Aynen, kapandığı için eve geldik. Şimdi bir tane mektubumuz var. Onu postaya vereceğiz. Onu vermeye gittik.
Haplarımı da aldım.
Aynen. Şeyi kırık olduğu için.
Merci.
Merci. Oops.
Nasıl? Kaburgası kırık olduğu için ilaçları vardı. Eczaneye uğradık, onları aldık. İşte şimdi biraz yürüyoruz. Hem mektubu bırakacağız hem de biraz yürüyüş olsun diye böyle çıktık evden. Taciko? Taciko? <laughs> Neyse biz mektubu bıraktık.
Bak.
Şimdi mağazaya gittik. Bir şey alacağız ama bakın size iğrenç bir şey göstereceğiz. Yani hiç açılmamış içeceğin içinden resmen
Boh.
şey yani. Şimdi bunu şikayet etmeye gidiyoruz. Böyle enerji içeceklerinin oradayız. Hoş mu aşkım, getirsene bir daha bir. Neredeydi o? Görüyor musunuz? Yani bunu alırsanız dikkat edin. Kristal'in su markası bu arada. Onun çileklisi. Hadi gidelim. Alacak mısın? Enerji içeceği mi alacaksın?
Ben enerjiyi çok seviyorum da.
Ben sevmiyorum. İçmeni istemiyorum.
O istemiyor, annem istemiyor. Kimse istemiyor.
Evet.
Neyse.
No, sözünü dinliyor. Aşkım benim.
Buradan var.
<laughs> Değişiyor. Buradan alayım dedi. Al. Seni takip ediyorum boy. Burası bio.
Burası mı ya? Un quel jour aujourd'hui?
T'as dit quoi?
Un quel jour, mercredi?
On est mercredi. Ne diyecektim? Biz eve geldik. En son markette biraz çekmiştim. O şişeyi de bir çalışana söyledik, verdik. Bakalım artık ne yaparlar bilmiyorum. Onun dışında göstermedim ama size göstereyim. Uzun zamandır bananiye ağacı arıyordum. Onu bulduk. Onu aldık. Bir saniye göstereyim size. Çok güzel. Daha açmadım tabii ama şöyle göstereyim. Şu şekilde. Böyle. Açınca daha güzel olacağına eminim. Birazdan açalım.
Ben de eminim.
Gerçekten mi açıyoruz? Bu arada söylemiş miydik? Murat kaburgalarını kırdı. O yüzden ilaç kullanıyor. Öyle yani.
Yavrularım. Gel. Gel. Oy. Size bugün de siyahı göstereyim. Ne oldu? Bakın. Şu surata bakın. Şu surata bakın. Hoppa. Kapatayım şimdi, bilmiyorum Murat aç mı değil mi? Belki yiyecek bir şey hazırlarım. Yoksa oyun oynayabiliriz, bilmiyorum artık. Şimdi size çiçeğimi
Göstereceğim.
<laughs> birlikte şey yapalım. Bir saniye, pantolonum düşüyor. Birlikte çiçeğimi açalım. Ya bayağıdır bundan almak istiyordum. Çiçekçi falan bayağı gezdim arkadaşlar. Ama hep çok pahalıydı yani 100 küsür euroydu. Bunu Auchan'da 12 euroya buldum. Düşünün yani. Kaç tane daha mı alsam diye düşünmüyor değilim. Merak edenler için çok su istemiyor. Yani bir kere 5 ila 7 gün arasında su vermek lazım. Tamam. Şimdi atıştırıyoruz biraz. Dün yaptığım börek, yoğurt ve kola. Ben oyun oynayacağım. Hatta oynuyor zaten. <laughs> LOL oynuyor.
Ouais, c'est un nouveau mode.
İşte bu odadan bahsediyordum ama daha bitmedi dekorasyonu. Bir de Maya burada. <laughs> Kızım. İşte bu benim kızım. Prensesim. Uy uy uy.
Evet.
Oh là là. Hani bende pembe ışık var, Murat'ta mavi var. Led ışıklarımız farklı. Et moi, je te laisse moi. Ouais, ça fait.
Bu arada ben kek yapıyorum. Burada göstereyim. Bu arada kek yapmaya başladım. Yarın misafirlerim gelecek. Çikolatalı bir kek yapıyorum şu an. Böyle tablolarımı göstereyim mi size? Şöyle. Aynı anda dizi izliyorum arkadan. Kabıma yağlı kağıt koydum. Bunu içine dökeceğim.
Yavaş kardeşim.
Ben tek elle nasıl yapacağım bilmiyorum.
Kırılacak eşya var.
Şöyle göstereyim size.
Feyyaz Bey. Alıver kardeşim yukarıdaki eşyaları. Yukarısı tutuldu mu ne çabuk. Oo, taşınıyorlar bile. Hay Allah ya. Yer de ayarlayamadım.
Ben bunu sıyırıp geliyorum hemen.
Ne yapacağım şimdi ben? Bir gidip